Aycan Koptur Show'a hoş geldiniz.
Maymunlar tek kişiye bağlanıyor. Seni parçalar. Maymun çok ciddi bir hayvan.
Maymun mu evlilik mi? <laughs> Düşünüyor musunuz?
Kendisi kumam olur da.
Bu ilişkide yeriniz neresi?
Nilay sonradan geldi.
Buraya geldiğimi bilmeyen çok insan var.
Kadınsın. Türk bir ünlü seç.
Edis diyelim.
Edis benim de. Ben de kadın olsam diye. <laughs> Bu şovda neler oluyor Halit Bey?
Hiç farkında değilim.
Merhaba, ben Aslı.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Anlat. Güzel mi oralar? Kaybedecek neyim kaldı? Ne kaldı yağmur?